İzin verdik. Mustafa Kemal'in izini takip etmezsek o seyrettiğimiz bütün korku filmleri gerçek olacak arkadaşlar. Eğer ki Mustafa Kemal'in yolundan gitmezsek, emperyalizmi yendiği modeli kendimize rol model olarak almazsak ne yazık ki Hollywood'da gördüğünüz bütün bilim kurgu filmleri başımıza gelecek. Sosyalizm falan olmayacak. Aksine vahşi bir kapitalist düzen geliyor. Vahşi bir emperyal sistem geliyor. Artık firmaların değil, ülkelerin satın alındığı bir sistem geliyor. Bir haftadır uyarıda bulunuyorum. Geçtiğimiz haftalarda hükümetin cezaevinden 100.000 kişiyi afla tahliye etmedi. Cezaevinde 100.000 kişilik yer açtı, boşluk oluşturdu. Çünkü herkes artık para derdine düşmeye başladı. Bakın konuşulmayacak bir iki hafta sonra. Bunu da bir yere yazın. Korona konuşulmayacak. Artık alacak verecek kavgalarından dolayı cinayetler işlenmeye başladı. 2001 krizindeki o kapkaç terörünü herkes hatırlıyor. Yokluktan dolayı insanlar kadınların çantalarına saldırıyordu. Yerlerde sürüklüyorlardı. Kadınlarımız dışarıya çıkmaya korkuyorlardı çantalarıyla. 2001 krizinden daha ağır bir kriz geliyor. Önlem alınmadığı takdirde. Ben hiçbir zaman umutsuz olmadım ve sizlere umutsuzluğu bulaştırmadım. Yeter ki bugünden itibaren planların, programların açıklanması lazım. Maskenin ya da darbelerin konuşulmaması lazım. Yok böyle bir şey. Sizi darbelerle, maskelerle ekonomiden uzak tutmaya çalışan haberleri de kapatın, siyasileri de dinlememeye özen gösterin. Çünkü bu işin ne solcusu ne sağcısı, ne MHP'lisi ne AK Partilisi, CHP'lisi fark etmeyecek. Alacak verecek kavgalarından dolayı önlem alınmadığı takdirde 2 ay 3 ay sonra sokaklarda cinayetlere şahit olacağız. Anneniz babanız aman oğlum hava kararmadan eve gel diye sizlere uyarılarda bulunacaklar. Bu sürecin gerçekleşmemesi için lütfen AK Partili olun, MHP'li, CHP'li olun, darbe muhabbetine hiç girmeyin bile. Bakın 6 Mayıs 1972'den bahsettik. Bakın 1980'den bahsettik. Allah aşkına canı en çok darbelerden yanmış olan parti ve partiler kalkıp da darbeden bahseder mi? Darbe onların işine gelir mi? Aksi onları her daim geriye götürmüştür. Demokrasiyi en çok da savunan partilerdir onlar. Lütfen televizyonlarda siyasilerin darbe gibi, maske gibi muhabbetlerini bizzat siyasileri seçen asılları olarak siz değerli vatandaşlarımız susturun. Ekonomiden başka konuşulmasına asla hiçbir şeyin izin vermeyin.
Güzel haberlere geçelim. Dedim ya, bir haber bekliyorum Japonya ile Avrupa Birliği'nden, kesinleşsin, sizlerle paylaşacağım. Fakat şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, korona olayı bitmiştir. Yani önleminizi bakın bırakmayın, asla bırakmayın. Bu ilacı, bu aşıyı Türkiye'de, İzmir'de, Manisa'da, ne bileyim Erzurum'da, Kars'ta ne zaman yaptıracaksınız kendinize, ne zaman ilacını, çaresini alacaksınız, ondan sonra rahat davranmaya başlayacaksınız. Asla sosyal mesafeyi bozmayın. Dışarıda görüyorum maskesiz kesinlikle dolaşmayın. Bu öldürücü bir virüs. Olayın bu boyutunu bakın saklı tutuyorum. Fakat benim gözümde koronavirüsü bitmiştir arkadaşlar. Bir hafta 10 gün içerisinde bütün dünya çapında çok güzel haberler alacağız da ben size muhtemelen yarın Avrupa Birliği ve Japonya'dan beklediğim o haberi paylaşmış olurum. Peki neden biz duymuyoruz diyorsunuz? Korkutuluyorsunuz. Artık ağaçta kalan son dutlar da düşsün, ekonomiler, şirketler iyice batsın ki emperyalizm bütün ülkeleri satın alsın derdinde. Bu sebepten dolayı korkutulmaya devam ediyorsunuz. Peki dünya medyasında ne oluyor? Türkiye medyasında ne oluyor diyorsanız, hani her zaman söylerim ya, Mevlana'nın bir sözünü çok severim. Ne biliyorsun diye sorduklarında haddim biliyorum demiş. Her zaman haddim biliyorum, ukalalık yapmıyorum. Ama zannedersem bu meretin kararlaştırılmış, bakın kararlaştırılmış diyorum, bütün dünya ülkeleri tarafından bir dönem oturulup da kararlaştırılmış tek ilacı remdevisir olarak görülüyor. Çünkü şu anda Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin Remdesivir'in kavgasını gerçekleştiriyorlar. Bu pastadan kim para kazanacak, bu pastadan kim pay kazanacak diye sizlere küçük bir parantez açmak isterim. Çok değerli Ercüment Ovalı bizlere verdiği sözü tuttu mu? Kalktı 23 Nisan'da ben açıklayacağım dedi, açıkladı. Dünyanın en iyi plazmasını gerçekleştirdim dedi. Muhteşem bir buluşa imza attı. Neden çok sevdiğiniz haber bültenleri dahi Sayın Ovalı'yı yayınlamıyor? Neden çıkartmıyorlar? Bakın benim de izlediğim, çok sevdiğim ana haber bülteni var. Veya farklı görüşteki insanların ATV'si olur, Star'ı olur, Şov'u olur, Fox TV'si olur. Neden Ercüment Ovalı'yı görmüyorsunuz? Bana bunu açıklayabilir mi bir kişi? Naçizane olarak kendi fikrimle açıklayayım. Ercüment Ovalı açıklamasıyla hali hazırdaki bir sistemi bozduğu için şu anda yok edildi. Yani yok edildi derken hiçbir şekilde ismine yer verilmiyor, hiçbir şekilde konuşulmuyor. Neden? Bir önceki cümleme dönüyorum. Anladığım kadarıyla bu işin bütün kavgası bu remdevisir üzerine yoğunlaşmasından dolayı. Bütün dünya ilaç anlamında muhtemel olarak remdesiviri kullanacak olmasından dolayı Sayın Profesör Ovalı büyük bir heyecanla 16 Nisan günü Dornaz Alfa deyince bu sistemi bozmaya kalkmış olmaktan dolayı haberi yoktu belki. Bilinçsizce bu sisteme, bu emperyalist sisteme çomak sokmasından dolayı en sevdiğiniz haber bülteninde dahi Ercüment Ovalı adını duymaz oldunuz. Lütfen bir de bardağın bu yönünden bakmanızı istiyorum. Avrupa Birliği'nde başı Merkel çekiyor. Ardından Türkiye'de de Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bu aşı ya da ilaç bulunduğu takdirde insanlığın ortak malı olmak durumunda dedi. Fakat korkulan Amerika Birleşik Devletleri ya da Çin'in önce davranıp işi milliyetçiliğe dökmeli. Yani önce benim insanım, benden sonrası kahrolsun düşüncesine kapılmasından korkuyorlar. Ve bu sebepten dolayı anladığım kadarıyla ilaç da ortada. Zaten en başından beri bunu savunuyorum. Yani bunun çaresini bulmayacaklar. Ortada olanı bize sunacaklar diyorum. Aşının ve ilacın kimin kazanacağı bölüşülmedi dünyada. Ki ortada duruyor. Bakın örneklerini sizlere birazdan paylaşacağım. Bu ilacın kesin var olduğunu sizler de benim kadar en az inanacaksınız. Şöyle söyleyeyim. Hemen Türkiye'de TRC19. Yakın Türkiye'nin baş harfleri TR, Covid'in de baş harfi C19, yerli ilaç üretildi arkadaşlar. Ruhsat aşamasında bu ilaç. Dünkü bir arkadaşımız da paylaşmıştı. Bugün araştırdım. Türkiye ilaç üretmiş. Düşünebiliyor musunuz? Covid ilacı üretti ruhsat aşamasında. Kullanacak mı arkadaşım sizce? Soruyorum. Kullanılacağına inanıyor musunuz? Gerçekten de hastalara o ilacın kullandırılacağına inanıyor musunuz? En başa dönüyorum. Bu akşamki konuşmamın en başına dönüyorum. Eğer ki işte bütün dünyayı salladılar ya, böyle ekonomik anlamda çöküldü. Eğer ki gidip IMF'den olsun, Amerika Birleşik Devletleri'nden olsun, İngiltere'den olsun, tefecilerinden, yurt dışındaki bankalarından borç alırken adam size diyecek ki, örnek veriyorum o ilaçsa, Remdevisir'i kullanacaksın, o şartla veririm sana parayı diyecek. Ya da benim ürettiğim şu aşıyı kullanacaksın, o şartla veririm bu parayı sana diyecek. Alkışlıyorum Türk bilim insanları TRC19 isimli yerli ilacı bulmuşlar. Yarın öbür gün bunun ruhsatı da alınır. Hepsini canı gönülden kutluyorum. Fakat ne yazık ki bizler Mustafa Kemal Atatürk'ün yolundan çıktığımız için işte buraya ekrana yazıyorum. O ilacı biz kullanamayacağız. Borç almak mecburiyetinde kalacağımız için biz ya Amerika Birleşik Devletleri'nin ürettiği aşıyı ya da remdevisir denilen o ilacı kullanmak mecburiyetinde bırakılacağız. İnşallah haksız çıkarım. Fakat unutmayın, Borç alan emir alır. Borç verilirken karşılığında bizden bir şey isteyecekler. 83 milyon tane hazır müşteri var ortada. İlacın da satılması, aşının da satılması için. Al ben sana borç veriyorum ama sen git kendi ülkenin icat ettiği aşıyı, ilacı kullan diyeceklerine kusura bakmayın. Emperyalizmi yakından tanıyan bir insan olarak buna ihtimal vermiyorum. Her neyse, aşı ve ilaçların geliştirilmesi güzel tabii. Bu emperyalizm öyle bir emperyalizm ki hani dedim ya sizlere, Paskalya Bayramı'nı bu sapkın zihniyet kritik tarihi olarak belirler. Muhtemelen Paskalya Bayramı ile birlikte bizler güzel haberler duyarız dedim. İlk güzel haberi dünyada açıklayan Pittsburgh Üniversitesi'ydi. Cırt cırtlı aşı yaptığını açıklamıştı 10 Nisan tarihinde. Hemen insanlarda uygulamaya geçiyoruz demişti Pittsburgh Üniversitesi. O Pittsburgh Üniversitesi'nde koronavirüs üzerinde çalışan 37 yaşında Doktor Bing Liu koronaya karşı çok önemli bir bulgu keşfettim dedikten sonra evinde ölü bulundu bugün değerli arkadaşlarım. Tekrarlıyorum. Koronaya karşı çok önemli bir bulgu keşfettim dedi. Yani bir şey var dedi korona üzerinde arkadaşlarına, ekibine ve ertesi gün yani bugün evinde 37 yaşındaki Pittsburgh Üniversitesi'nin korona üzerinde çalışan doktoru ölü bulundu. Enteresan taraf bununla kalmıyor. O doktoru öldüren katil de evin dışında bir arabanın içerisinde ölü bulunuyor. Hani yerseniz, görevimiz tehlike gibi James Bond filmlerini düşünürseniz yerseniz. Doktor bu virüste bir şey buldum diyor. Bu virüsün içerisinde insan yapımı olduğunu muhtemelen kanıtlamıştır. Daha önceden Nobel ödülü alan profesörler de bunu dile getirdi. Bir şey buldum diyor, evinde öldürülüyor. Katili de evinin dışında arabanın içerisinde ölü bulunuyor. Yerseniz işte böyle gelişmeler oldu. Şimdi gelelim, ben neden bu aşının, ilacın kesinlikle var olduğuna inanıyorum. Değerli arkadaşlarım, size bırakıyorum. İnanıp inanmama kısmı tamamen sizde. Ben sadece inancımı paylaşıyorum. Amerika Birleşik Devletleri'ni hiç bilmiyor, hiç gitmemiş olabilirsiniz. Önemli değil. Amerikan yapımı Hollywood filmlerini izlediniz mi? İzlediniz değil mi? Böyle bir saldırı anında, ne bileyim bir uyarı anında, işte CIA bir bilgi alırsa işte gaz bombası atılacak vesaire bilmem ne. Ne yapıyorlar? Amerika Birleşik Devletleri'nin bir numaralı ismi hemen sığınaklara gönderiliyor. 2 numaralı ismi ayrı bir yerde tutuluyor. Çünkü ikisi yan yana gelmesin, ülke başsız kalmasın diye, değil mi? Geçtiğimiz hafta ben sizlere Amerika Birleşik Devletleri'nin 2 numaralı ismi Mike Pence'nin bir fotoğrafına bakmanızı istemiştim. Bir Covid hastasına gidiyordu. Hastanedeki bütün doktorlar maskeli, hasta maskeli, bir tek Mike Pence.
Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin 2 numaralı adamında maske yoktu. Çok da rahattı. Eğer ki haberlerde izleyemediyseniz değerli arkadaşlarım, bu akşam bu canlı yayından sonra Google'a şunu yazın. Donald Trump maskesiz yazın. Çıkıyor. Direkt fotoğraf çıkıyor. Donald Trump Amerika Birleşik Devletleri'nde bir maske üretim fabrikasına gitti. Ne Donald Trump'ta ne beraberindekilerde ne fabrika sahibinde maske yoktu. Ve fabrika sahibiyle 1,5 metrelik sosyal mesafeyi bırakın, şakalaşacak kadar da yan yana duruyordu Amerika Birleşik Devletleri'nin bir numaralı ismi. Bakın bunlar boş insan değil, yani küçümsenecek adam değil. Bunlar en ufak bir şeyde sığınaklara götürülen insanlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin bir numaralı ismi maske takmıyor. 2 numaralı ismi maske takmıyor. Varın siz aşının var olup olmadığı konusunda sadece inanç kısmına bakın. Bize dönelim. Ben size 23 Nisan saat 9'a 5 kala diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum. Şöyle bir en azından 2 haftalık belleğimizde geri dönelim. 23 Nisan akşam 9'a 5 kalayı sizlere söylemiş olayım. İlaç var, aşı var. Sadece şu anda bu ilaçla aşının pastası kim yiyecek, kime gidecek bunun derdindeler. Avrupa Birliği bir taraftan çekiyor, dünya malı olsun bu diyor. Amerika Birleşik Devletleri ben üretiyorum, ben satacağım diyor. Çin ben kendi ürettiğimi satarım diyor. Yetmediler. İnsan ölümleri, çocuk ölümleri, insanların bu kadar sefalete düşmeleri ne yazık ki umrunda bile değil. Bu sebepten dolayı defaatle tekrarlıyorum. Mustafa Kemal'den başka bu yoldan çıkışımız, ışığımız yok arkadaşım. AK Partili ol, başımın tacı ol. MHP'li ol, başımın tacı ol. Zaten CHP'li gel başımın tacı ol. HDP'li kimse. 83 milyon insan. Bak önünde bir örnek var. Dünyada başka yok bunun örneği. Bir kişi ya bir kişi. Adı da Mustafa Kemal Atatürk. Bunu örnek alacaksın. Emperyalizmi bu yüzyılda da yerin dibine gömeceksin. Bu işten tereyağından kıl çeker gibi sıyrılıp çıkacaksın. Aksi takdirde hiç büyük ülkeyiz diye söylemleri boş verin. Adamlar burayla düşünüyor. Yarına dair bir planın var mı? Bana söylesene. Bireysel olarak da ülke anlamında da. 5 yıl sonraya dair planın var mı? 10 yıl sonraya dair planın var mı? Adam 40 yıllık, 50 yıllık planlar yapıyor. Onun gibi düşünemediğin takdirde, Mustafa Kemal gibi karşısına dikilemediğin takdirde kusura bakma, istediğin kadar bana milliyetçilik de yapsan, devrimcilik de yapsan umrum değil. Sadece o emperyalizmin oluşturduğu masanın yönettiği kuklaları oluruz bu yüzyıl içerisinde. Bu sebepten dolayı aciliyetle kafamızı çalıştırmalıyız. Birlik içerisinde emperyalizme karşı direnmeliyiz.
Türkiye zor günlerden geçiyor. Dışarıda gördüğünüz her insanın bir hikayesi var. Her canlı yayınımda sizlerle bir hikaye paylaşıyorum ya değerli arkadaşlar. Bu akşam da sizlerle Beyazıt Bestami isminde yaklaşık 1000 yıl önce yaşamış olan çok ünlü bir tasavvufu, çok ünlü bir düşünürün yaşamış olduğu bir anekdotu paylaşmak isterim. Beyazıt Bestami ismi. Beyazıt Bestami büyük bir aşkla, büyük bir şevkle hacca gitmek istiyor. Ne olur muhabbeti başka yere bazıları çekmesin. Video dağıldıktan sonra çok çeken oluyor. Herkes hacca tabii ki gidecek. Herkes tabii ki dileyen, parası olan kalkıp umreye de gidebilir. Nereye istiyorsa, ne şekilde ibadetini yapıyorsa yapsın. Ben farklı bir bakış açısından farklı bir konuya değineceğim. Bu olay da Mesnevi'nin içerisinde geçiyor. Okuyanlar mutlaka anımsayacaktır. Beyazıt Bestami büyük bir aşkla, büyük bir işle, şevkle hacca gitmek istiyor. Fakat tabii 1000 yıl önce düşünün. Her akşam olduğunda konaklayacağı şehirde hangi alim, hangi sevilen din adamı önde gelirse onun sofrasında konuk olmak istiyor. Ondan feyz almak, faydalanmak istiyor. Ertesi sabah tekrar yola koyuluyor Mekke'ye, Medine'ye doğru ve akşam olduğunda o şehrin ileri gelenin evinde kalıyor. Şam taraflarına geldiğinde sorup soruşturuyor. Bu kentin diyor en çok sözü dinlenen, en böyle hani naif kişisi kimdir diyor, alimi kimdir diyor. Bir kişi var diyorlar ama çok fakir durumda diyor. Önemli değil diyor, yeter ki alim olsun, ondan feyz almak, bir kırıntı da olsa faydalanmak istiyorum diyor. Götürüyorlar, akşam yemeğe gelmek istiyorum, sizde kalmak istiyorum diyor. Tabii diyor Şam'daki o fakir fakat herkesçe sevilen alim olan şahıs. Beyazıt Bestami akşam sofraya gidiyor. Bakıyor ki kuru ekmekten başka bir çorba, bir tas çorbadan başka bir şey yok. Olsun diyor, Allah büyüktür diyor, yiyelim diyor. 7-8 tane de çocuğu var. Onlar da perperişan, sefil bir halde. Yemekler yendikten sonra o Şam'ın ileri gelen büyüğü Beyazıt Bestami'ye şunu soruyor. Nereden gelip nereye gidiyorsun diyor. İşte diyor gönlüm diyor geçti diyor. Ben diyor hacca gidiyorum diyor. Mekke'ye, Medine'yi görmeye gidiyorum diyor. Tamam diyor, çok güzel ama ne amaçla gidiyorsun diyor. Hacı olacağım, o amaçla gidiyorum diyor. Yanında diyor paran var mı diyor. 200 dirhem gümüş param var diyor. Çok güzel diyor o Şam'daki ev sahibi fakir adam. Şimdi diyor sen bana diyor 200 dirhem gümüşünü ver diyor. Kalk ayağa, benim etrafımda 7 kere dolan, sen diyor hacı olmuş gibi olacaksın diyor. Bir anda sinirleniyor Beyazıt Bestami. Sen diyor ne anlatırsın bana diyor. Böyle saçma bir şey duymadım. Sen ki buranın en ileri gelen adamı dediler senin için diyor. Ardından o Şam'daki adam gülümseyerek Beyazıt Bestami'ye şunu söylüyor. Bak diyor, tabii ki gidebilirsin. Seni yolundan engelleyen, alıkoyan yok. Fakat şunu unutma ki Kabe yapıldı yapılalı Yüce Allah bir kez olsun içine girmedi. Fakat benim bu fakir gönlümden bir kez olsun dışarı çıkmadı.
Görüyorsun halimizi. Bu kadar fakirlik, bu kadar perperişanlık varken sen nereye hacca gidersin diye bir cümle söyledikten sonra Beyazıt Bestami elini ayağına kapanıyor. Elindeki tüm parayı Şam'daki fakirlere dağıttıktan sonra tekrar geldiği yere geri dönüyor. Bu Mesnevi'deki bu olay neden anlatılır? Lütfen siz siz olun, kimseyi yargılamayın. Siz siz olun, kimseyi küçük görmeyin. Etrafınızda o kadar çok insan hikayeleri var ki, hani Kur'an-ı Kerim'de Allah diyor ya, ben size şah damarınızdan daha yakınım diye. Aslında gönüllerde o büyük yaratıcı. Eğer ki siz şu gün, şu tarihte, korona sürecinde işinden atılmış olan ya da ev kirasını ödeyemeyen, faturasını ödeyememiş bir insanın yüzünü güldürdüğünüz takdirde, onun gönlünde yer ettiğiniz takdirde emin olun ki en büyük hacı da, en büyük hoca da bu devirde sizler olacaksınız. Umutsuz durumlar yoktur. Umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Çevrenize virüsü değil, umudu bulaştırın. Göreceksiniz birkaç gün içerisinde eski yaşantılarımıza çok daha hızlı bir geri dönüş süreci başlatacağız. O bazı kripto yorumcular ve tam olarak dediklerini anlatamayan bilim insanlarını televizyonda boş verin demiyorum ama çok fazla dinlememeye özen gösterin. 2 yıl sürecek diyorlar ya. 2 yıl değil, bakın ben başka bir şey söyleyeyim. 5 yıl sürecek, 10 yıl sürecek bu illet. Neden? Çünkü grip gibi düşünün. Şu anda gripsiniz. Doktora gidiyorsunuz, ya ben üşütmüşüm, halsiz kalmışım, grip olmuşum diyorsunuz ve size bir ilaç yazıyor, aşı ya da yapıyor. Geliyorsunuz, 3 gün yatıyorsunuz ve tekrar düzeliyorsunuz, ayağa kalkıyorsunuz, değil mi? Bu koronada böyle olacak. Yani bütün dünyadaki insanlara bulaşacak, doğru. Önümüzdeki kış bulaşabilir, 3 yıl sonraki kış bulaşabilir, 5 yıl boyunca da sürebilir. Sıkıntı yok ki. İlacı ve aşısı olduktan sonra rahatsızlanan kişiler doktora gittiğinde ilacını ve aşısını temin ettikten sonra hepimize bulaşsa ne olur? 2 yıl değil, uzmanların dedikleri gibi 10 yıl sürse ne olur? Normal bir grip formuna dönecek, aşısı ve ilacı budur dendikten sonra 8 milyar insana aynı anda aşı ve ilaç yetiştirilecek diye de düşünmeyin. Sadece şu anda hastanelerde, dünyada kim varsa onlara yapılacak. Hasta değilseniz zaten size neden diğer hastalıklardaki gibi korona değilseniz neden ilaç verilsin, neden aşı verilsin? O 2 yıl dediklerine de bu mantıkla, bu bakış açısıyla bakın, içinizi rahatlatın, çevrenize umuttan başka bir şey de bulaştırmayın. Yarın akşam 21.05'te görüşünceye dek sağlıklı, huzurlu, mutlu bir akşam geçirmenizi diliyorum. Bu arada çok affınıza sığınıyorum. Akhisar'dan Volkan Çoban isminde takip eden çok değerli bir genç arkadaşımız var. Doğum günümü kutlar mısın dedi. Volkan Çoban, inşallah doğum gününü çok daha sağlıklı, huzurlu, mutlu günlerde kutlarız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum, mutluluklar.